Çanakkale vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ulusumuzun tarihin her sayfasında onurla yer almasını sağlayan, kanlarıyla üzerinde yaşadığımız toprakları vatan yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin
Bugün toz ile duman, düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün el mi, bey midir yaman? Alem görsün el mi, bey midir yaman? Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak.
Donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
O ne müthiş tipidir. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan.
İsteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor Hazreti Peygamber.
Şahit düşmandan azdı Çanakkale
Oruca, namaza, hacca, zekata geçmeden başka bir konuya değinir dini kitaplarımız. Vatan.
Diş ile tırnakla siperler kazdı.
Resulina Muhammedin Mustafa. Emma ba'd. İlahi ya Rabbel Alemin, gazilerimizin ruhları için, sahibül hayrat ve hasenatın ruhu için ve kâfe ehli İslam, ehli iman ervahı.
Her siperde ayrı destanlar yazdık. Halimiz şerefli mazi olacak.